D H B bir trend değil, bir tıbbi durumdur. Eğer hayat kaliteniz düşüyorsa, potansiyelinizi gerçekleştiremediğinizi hissediyorsanız ve bu durum hayatınızın her alanına sızdıysa, daha fazla irade göstermeye çalışmanız değil. Beynimizin kurulumu böyledir. Biz tanıda mutlaka çocukluğa döneriz. İlkokulda nasıldınız? Sınavlarda bildiğiniz soruları dikkat hatasından yapamadığınız olur muydu? Öğretmeniniz zeki ama kafası başka yerlerde der miydi? Hocam bu saatten sonra bende de varsa da ne olacak ki? Netleşirsek ne olacak? Ne değişecek hayatımda derler. Ne mi değişecek? Çok fazla şey. Yapmanız gereken işlerin başına bir türlü oturamıyor musunuz? Ya da otursanız bile zihniniz sürekli başka başka yerlere kaçıp gidiyor mu? Bugün bu videoda yaşadığınız şeyin sadece modern yaşamın bir yorgunluğu mu, yoksa beyninizin biyolojik bir gerçeği, yani D H B mi olduğunu netleştireceğiz. Ben uzman doktor Ayşegül Tonyalı, bir çocuk ve ergen psikiyatristi olarak yetişkinlikteki, ergenlikteki, çocukluk çağındaki bu karmaşanın köklerini her gün klinikte inceliyorum. Bugün internetteki etrafı dağınık olan herkes D H B'lidir sığlığından çıkıp tıbbi kriterlerle eylem felcini, zihninizdeki o bitmeyen, hiç durmayan sesi nasıl ayırt edeceğiz? Bunlar neye bağlı, neden ortaya çıkıyor? Onları konuşacağız. D H B ile ilgili bilmeniz gereken ilk ve en önemli kural bu durumun aslında dün başlamadığı. Üstelik siz de bunu biliyorsunuz. Eğer otuz yaşındaysanız ve dikkat dağınıklığı sadece mesela son bir yıldır varsa bu büyük ihtimalle D H B değil. Bu tükenmişlik olabilir, kaygı olabilir, depresyon olabilir. D H B nörogelişimsel bir durumdur. Yani beynimizin kurulumu böyledir. Biz tanıda mutlaka çocukluğa döneriz. İlkokulda nasıldınız? Sınavlarda bildiğiniz soruları dikkat hatasından yapamadığınız olur muydu? Öğretmeniniz zeki ama kafası başka yerlerde der miydi? Eğer kökler çocuklukta yoksa suçluyu yanlış yerde arıyoruz demektir. Herhalde bugüne kadar yüzlerce D H B'li çocuk görmüşümdür. Yüzlerce D H B'li çocuğun anne babalarıyla tanışıp onların da acaba mı şüphelerine tanık olmuşumdur. Tanı netleşene kadar D H B'li beyinler de bir türlü o netliğe ulaşmaz. Hep derler ki bende bir suç var, bir sıkıntı var, bir türlü olmuyor, bir türlü organize edemiyorum, bir türlü verdiğim emeğin sonucunu alamıyorum. Ve en sonunda kendilerinden vazgeçerler, potansiyellerinden geride kalırlar, özgüvenlerini kaybederler ve normalde ulaşabilecekleri potansiyelden çok daha geride bir biçimde belki çocuklarında, belki bir akrabalarında benzer sebeplerle tanı alma durumu olduğunda Dönüp kendi çocukluklarını sorgulamaya başlarlar ve sonra neredeyse her gün, her hafta duyduğum o cümleyi söylerler. Hocam bu saatten sonra bende de varsa da ne olacak ki? Netleşirsek ne olacak? Ne değişecek hayatımda derler. Ne mi değişecek? Çok fazla şey. Adım iki. Ortam bağımsızlığı. Bir diğer kritik nokta. Bu dağınıklık, bu dikkatsizlik her yerde var mı? İş yerinde çok odaklanıyorum ama ev işlerini hiç yapasım gelmiyor diyorsanız bu bir önceliklendirme veya motivasyon sorunudur. Gerçek bir D H B'li beyin seçici davranamaz, istese de davranamaz. O karmaşa işte de sizinledir, arkadaşlarınızla kahve içerken de sizinledir, sevdiklerinizleyken de, hobinizle uğraşırken de D H B sizinle her yere gelen, bazen hayatınızı kolaylaştıran ama çoğu zaman zorlaştıran görünmez bir gölge gibidir. Evet evet bunların hepsi bende var. İlk saydığınız vardı, şu ortadaki var, sondaki vardı falan diyorsanız bir toparlayalım mı? üç ana kriter. bir. Zamanın başlangıcı. Böyle bu, bu sorunlar var ama işte son bir iki yılda çıktı. Onun öncesinde hiç böyle bir şey yoktu ki. Hiç böyle bir şikayet gelmiyordu diyorsanız hayır, bu bir D H B olmayabilir. Niye? Çünkü D H B doğuştan gelen bir durumdur. iki. Mekan bağımsızlığı. Sadece işte böyle bir şey oluyor. Sadece evde oluyor. Sadece şu kişiyleyken oluyor. Hayır. D H B varsa mekandan ve zamandan bağımsız her zaman sizinle oradadır. üç. Ama bu sorunlar biraz biraz var ama ya öyle işte hepsinden azar azar ortaya karışık. Böyle bir durum söz konusuysa yine soru işareti koyabiliriz. Çünkü var olan sıkıntıların sizin yaşantınızda normalde olmanız gereken yerden daha geri bir noktada olmanıza sebep olacak derecede şiddetli oluyor olması lazım. Yani bir şiddet seviyesi olmalı ve bu şiddet, sıkıntıların bu denli yoğun oluşu sizleri bu problemler hiç olmasaydı normalde olacağınız yerden çok başka bir noktaya doğru aşağı çekiyor olmalı. Bu üç kritere evet diyorsanız, bunların hepsi tamam, evet bunların hepsi var bende diyorsanız o zaman size söylediğim mini testi de yapıp gerçekten de D H B konusunda iki aşamalı detaylıca bir değerlendirmeyi evinizde kendi kendinize gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Evet, şüphe seviyeniz gitgide arttıysa yapacağınız ilk şey Eğer erişkinseniz bir erişkin psikiyatristinden, yani çocuk ergen yaş grubundaysanız da bir çocuk ergen psikiyatristinden randevu alarak muayene olmak ve tanı sürecini netleştirmek. Niye biliyor musunuz? Bana çok fazla soru geliyor. Bunların hepsi var hocam, yok hocam azıcık var, birazı var ama işte sınav sürecindeyim, değilim, şu süreçteyim, proje yazacağım, mezun olacağım gibi gibi. Bakın arkadaşlar, çok kolay bir çözümü var bunun. İlaç tedavisi ise ilaç tedavisi, daha çok yürütücü işlev sorunları belirginse terapiler. Mevcut sorununuzu böyle çok hızlıca çözüme ulaştırabilecek, sizi rahatlatabilecek olan yöntemler. Yani işin özü bu yükü boş yere sırtınızda taşımanıza, boş yere zaman kaybetmenize, boş yere hayatın farklı alanlarında kayıplar vermenize gerek yok. Yaşadığınız şey D H B mi? İkinci aşama sorular. İlk aşamadaki sorulardan geçtiyseniz, yani pozitif diye kendinize şöyle bir tik attıysanız o zaman ikinci aşamaya geçebilirsiniz. Dikkat eksikliği, bildiğiniz dikkatin aslında eksik değil de dağınık oluşu. Yani ortada yönlendirilmesi gereken bir dikkat var ama o her şeye aynı anda yönleniyor. Tek bir şeye değil de birden fazla şeye odaklanıyor. Onun için siz konuşurken ya da öğretmeniniz konuşurken mesela şöyle şu cümleleri çok duyarsınız. Dinlemiyorsun gibi. Ama yok, ben dinliyordum. Ama dışarıdan bakıldığında dinlemiyor gibi görünürsünüz. Bunu da etrafınızdan şikayet olarak sıklıkla alırsınız. Sık sık eşya kaybedersiniz. Bu bazen evinizin anahtarı olur, bazen telefonunuz olur, bazen önemli bir dosya olabilir. Büyüklü küçüklü hiç fark etmez. Niye? Çünkü o eşyayı oraya bırakırken zihniniz başka bir şeyle uğraşıyordu. O eşyayı oraya bıraktığınızın farkına bile varmadınız. Veya onu almanız gerektiğini düşündüğünüz tam o anda araya zihninizden başka bir şey giriverdi. Dolayısıyla ne oldu? İşler yarım kaldı. Birçok şey de unutuluverdi. Dürtüsellik, sonunu düşünmeden sanki böyle şey derler, gazla, <laughs> gaza geldim. Yani gazla çalışan bir beyin. Bu ne? Dopamin fısı, öyle diyebiliriz. Fevri, sonunu düşünmeden yapılan hareketler dahil olmak üzere. İki kişi konuşurken lafa girme, bir türlü sırasını bekleyememe, sabırsızlık, bazı şeyleri erteleyememe, hemen olsun, şimdi olsun, hiç bekleyemem, dayanamam gibi bir tez canlı derler. Böyle bir hal ama aynı zamanda da sosyal ilişkilerde o sırasını bekleyememe hali, lafa giriyor olma hali gerçekten ciddi anlamda zorlayıcı olabiliyor. Bu bir duyguyu çok yoğun hissederler. Çok yoğun his sonrasında normalde duygu ve düşünce ile davranış arasında olması gereken o boşluk onlarda kapanır ve hızlıca eyleme dökülüverir. Sonrasında da pişmanlık gelir. D H B deyince tabii ki vazgeçilmez bir semptom gibi görünebilir ama aslında değil. Hareketlilik. E, hareketlilik derken koltuk tepelerinde geziyor olmak gerekmiyor. Ağaçlara tırmanıyor olmak gerekmiyor. Hayır. Bir kıpırdanma ihtiyacı. Ayağını sürekli kıpırdatan insanlar görürsünüz. Bir şey söylerken sallanırlar. Farklı bir şeylerle oynayabilirler. Bir kıpırdanma ihtiyacı. Masanın başına oturduğunuzda o masada bir türlü kalamamak. Bir kalkıp dolanayım, bir suyumu içeyim, bir şeyler yapayım. Sürekli başka şeylerden dolayı bölünmekten daha da fazlası hareket etmek istemek. Semptom, yani hareketlilik. Hareketli çocuklarda da yıllar ilerledikçe, yani ergenlik ve hatta erişkinlik dönemine doğru hareketlilik olarak kalmıyor. İçsel bir huzursuzluk, bir sıkıntıya dönüşüyor. Yani unutkandırlar da. Sadece eşya kaybetmek gibi değil. Az önce söylediğiniz bir şeyi hatırlamakta da zorlanabilirler. Neden? Çalışma belleği, yani sizin o sırada duyduğunuz girdileri depolayan, hemen işleyip sonuca size verecek olan beyin alanı, o bölgede bir takım problemler söz konusu olabilmekte. Eylem felci mi, tembellik mi? Tembellik bir tercih. Canınız yapmak istemez ve yapmazsınız. Bundan da pek suçluluk duymazsınız. Siz seçmişsinizdir çünkü. Ama D H B'li bireyin yaşadığı şey eylem felcidir. Yapmanız gerektiğini bilirsiniz. Yapmazsanız ne olacağını bilirsiniz. Kalkmak isterseniz ama sanki görünmez bir güç sizi o koltuğa çivilemiştir. Beyin başla komutunu bir türlü veremez. İşte bu irade sorunu değil. Dopaminin o ilk kıvılcımı çakamama halidir. Bu saydığım kriterlerden büyük bir kısmını kendinizde görüyorsanız, dikkat eksikliği, hiperaktivite, dürtüsellik ve D H B'ye bağlı yürütücü işlevlerle ilişkili problemler yaşıyor olabilirsiniz. Netleştirme sürecinde adım adım modern dünya tuzağı. Şunu unutmayın. Sosyal medya, kısa videolar, bu kaotik yaşam hepimizi biraz kazanılmış dikkat eksikliğine itti. Hepimiz daha sabırsızız. Ama D H B bir trend değil, bir tıbbi durumdur. Eğer hayat kaliteniz düşüyorsa, potansiyelinizi gerçekleştiremediğinizi hissediyorsanız ve bu durum hayatınızın her alanına sızdıysa, daha fazla irade göstermeye çalışmanız değil, doğru bir uzmana muayene olmanız. Kendinize ve zihninize yüklenmeyi bırakın. Sadece onu tanımaya çalışın. Zihninizde bir test yapalım sorulardan. Kaçına evet bu benim dediniz?